Merhaba arkadaşlar.
Ne yapacaksınız bugün?
Bugün dişlerimizi fırçalayacağız İlayda'yla. İlayda aslında bana öğretecek.
Diş fırçalamayı öğreteceksin değil mi? İlayda ama senin diş fırçanı almış. Tükür tükür. Tükür. <laughs> İlayda ne oldu? Ama o çok sağlıklı biliyor musun? O diş macunu. O yüzden size onu kullandırıyorum. Hadi. Gel. Ağzını çalkala kızım gel. Çalkala. Çalkala be. Hah, tamam.
Şöyle.
Bak abi nasıl fırçalıyor dişlerini.
Biraz akıtalım. Çok olmasın değil mi?
Çok olmasın tabii. Hepsini de akıtma yani İlkkan. Ağzının içi biraz köpürsün. Ne zaman öğreneceksiniz acaba bu macunla diş fırçalamayı? İlayda bence sen öğret kızım abiye diş fırçalamayı. Bir öğret bakayım. Nasıl fırçalandığını bir göster anneciğim. İlkkan bir fırçalar mısın anneciğim? İlayda sen de. Fırçalayın. İlayda sen de fırçala bakayım. Nasıl fırçalıyorsun?
Ben birazcık koyacağım.
İlayda sen de koyacak mısın macun? Acı mı? Çok mu acı? En sağlıklısı bu ama biliyor musunuz? Bak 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 bak. Abi nasıl diş fırçalıyor bak. Böyle diş fırçalanır İlayda bak. Bak. Gördün mü? Evet çok güzel fırçalıyorsun. Aferin anneciğim. Anneciğim sen de fırçalasana İlayda. Çiğnemeyeceksin. Diş fırçası çiğniyor oğlum. Abi tükürdü, sen de tükür. Bitti mi?
Bitti.
Hoşça kalın.
<laughs> Bye bye. Bye bye. Bye bye.
İlayda bay bay yap sen de.
Baba, baba, baba. Baba istiyor.